Hoş geldiniz. Şu çocuğun intikam olarak tankını almıştık. Tankı. Bizim takımdan 4 numaradan intikam olarak. Bak. Arabaya bin diyor. Bana geri ver diyor. Abi ben sana verir miyim geri? Ben sana dur konumumu vereyim. 9 metredeyim. Hı. O gelene kadar kaplumbağa alacak. Alana girmemiz lazım arkadaşlar. Küçük şu çizgi var ya arkadaşlar, beyaz. Oraya gir, alan bizi takip ediyor yani. Arabayı ver diyor hala. Arabayı ver diyor. Abi ben sana nah veririm. Sen benden kaçırdın tankı. Ben sana verir miyim? Nah veririm. Bindirmem bile. Bindirmem bile. Bindirmem bile sana bunu artık. Beni tanktan atıyor. Ben de onu yapacağım. 400 metre uzaktayız. Kilometre. Şimdi bakayım canıma değsin. Canıma değsin. Canıma değsin. Çarpıyorduk. Çarpsak bir şey olmaz ki. Aha, bizimkisini vurdu. Tank çalanı. Birisi vurmuş. Öldürmüş yani. Galiba yok. Yok, bir şey yok ki. Benden çağrı gönderdi. Bizim takımdan birisi çağrı gönderdi. Hemen çağrıyı kabul edelim. Ama sonra o da bizim ekibe gelsin. Katılsın yani. Makine hemen burada. Bak. 2 numara gebermiş. Onu hemen çağrı gönderelim bir. Alan mı önemli, arkadaşımız mı önemli? Arkadaşımız önemli bu oyunda. Arkadaşımız önemli bu oyunda. Bu sadece bu. Ailelerimiz de önemli tabi. En önemlileri ailemiz ama sadece bu oyunda arkadaş önemli, sadece bu oyunda. Arkadaş ve anne baba. Çağrı gönderiyorum. Çağrıyı kabul ettim, geliyor. Hay bakayım. Nasıl süzeli geliyor. Oymuş kardeşim be. Gel bin.
Oğlum 4 numaralıyı üzüldüm lan. Ölmesin ama. Ama umurumda değil. Biraz sonra giderim ama bizim takımdan bu donmuş. Donmuş. Galiba oyundan çıktı o. Bak tankı almaya geliyor. <laughs> Tank almaya geliyor. Bizim şu keriz vardı ya, ondan tankı çaldım. O keriz geliyor yanıma. Nah gelirsin. Bana bir mermi sıkmadan ben ona öldürülmez miyim? Hı. Bir mermi, bir. Hiçbir şey yapmadan ben onu öldürdüm. Diye vurdu çünkü. Rakibimiz. Onun üstüne tabanca da aldı şu. Güzel. Kanka ben üstümü bırakmayayım. Çünkü bu üstüm çok güzel. Arkadaşlar şu yan şeyi ne işe yarıyor derseniz, şu yan tuşu bastığınızda dürbün değişiyor bakın. Görüyorsunuz. Burada keskin nişancı silahımız var. Üf baba be. Canavar. Abi ben 4 numaraya kıyı acıdım. Alacağım onu. O taraftan silah sesleri geliyor çünkü. Acıdım. Hemen bu dağdaymış. Aa, dağdaymış hemen. Gel kıyamadım ama. Aa, kurtardım, 2 numaralı ölüyor. Sınır içinde galiba. Çağrı gönderdi bize. Gel bin bin bin. Sen tankı vurabileceğini mi sanıyorsun? Kanka bin. Bin kanka, çabuk bin. Acil bin. Aman sen gelmezsen gelme. Oğlum o helikopter için mi? Ben o helikopter için patlatmaz mıyım? Beklesin. O helikoptere bineceğim bizim takımdan ha. Al bakayım.
Bak orada. Al bakayım sen bu ağzına mermiyi. Hadi defol git şimdi. Defol git şimdi. Hı, uçağın patladığını da gördü. Hoppa mük. Mük abi. Mükemmel. Ben acısını çok fazla çıkarttım. Aha şu kapıyı patlatabilirim. Tankın mermisiyle patlatıyorum lan. Asker kıyafeti. Abi hiçbir şey çıkmadı ki. İşe yaramaz şeyler çıktı. Ha, ateş veriyor bana. Hı. Allah Allah. Sanki beni korkutabilecek. Bizim mal işte. Mal ekipten. Ana birisini öldürdüm lan ben yanlışlıkla. Oha. Pro baba birisini öldürdü dedi. Çüş. Ne ara vurdum öldürdüm birini. Hayda. Şu, burada su var. Karşıya nasıl geçeceğim ben şimdi? Aa, bir numarayı alayım bak. Yanıma götür gel alayım. Of, dağdan çıkabilecek mi bu? Çıkar lan. Yağlı lastikleri var. Acaba bu tankların motoru nerede? Çok merak ediyorum. Kanka gel. Şuradan sesler geliyor. Buradan ne geliyor ses? Birini vurdu. Birisini hedef aldım.
Ne oluyor lan? Bir şey oldu buraya. Allah Allah. Galiba arabaların yerini gösteriyor. Bir şey koydu. Allah'ın bu ya. Keriz ya. Al bakayım, tankı bozdum. Tankı bozdum şükür. Şu tekneye bineyim bari. Her zamanki gibi Allah'ın nopları. <sighs> Bak tankı bozdum. Sinirlendi bak. Baba baba. Oğlum sen kime sinirleniyorsun lan? Benim keskin nişancım var. Senin anasına anana vururum ha. Adam. Saf malzemeyin lazım bana ya. Tank boşuna mı bozduk? Köprü yok muydu oralarda ya? Tank bizi biraz daha olsa koruyordu. Yine de.